Merhaba, Oyunser'e hoş geldin. Bu videoda Ramazan ayına özel kelime bulmaca ve test soruları seni bekliyor. Toplamda otuz dört soru var ve her bir soru bir puan. Videonun sonunda kaç puan aldın yorumlara yaz. Oyuna başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutma. İlk sorumuz geldi. Kelimeyi tahmin et. Hurma doğru cevap. Tebrikler, güzel başladın. Bakalım bu kelimeyi doğru tahmin edecek misin? Evet bayram. Kelimeyi tahmin et. Oruç. Hangisiyle oruç açmak sünnettir? Peynir, hurma ya da pide? B şıkkı hurma doğru. Buraya kadar kaç soru bildin ve kaç puan topladın? Kelimeyi tahmin et. Sahur doğru cevap. Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi bul. Evet, tebrikler, iftar doğru tahmin. Yedinci soru biraz kolay. Ramazan'ın vazgeçilmezi olan bu kelime nedir? Pide. Kimler pide seviyor? Kelimeyi tahmin et. Ramazan doğru. Kimler bu soruyu doğru tahmin etti? Hangi hayvanın etini yemek haramdır? Koyun, deve ya da domuz? C şıkkı domuz yemek dinimizce haramdır. Bakalım bu kelimeyi bulacak mısın? Zekat. Bu soru biraz zor gibi, sana ipucu vereyim. Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlılarından biri hangisi? Doğru cevap güllaç. Bu soruyu bilenler yorumlara bildim yazsın, bakalım kaç kişi doğru bildi, ben de merak ediyorum. Kelimeyi tahmin et bakalım.
Davulcu. Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi bul. Evet, Ramazan ayı bereket ayıdır. Hangisini seçersin? Baklava ya da güllaç? Hangisini seçtin yoruma yaz. on beşinci soru. Kelimeyi tahmin et. Hacivat doğru. Kimler Hacivat oyununu seviyor? Kelimeyi tahmin et. Sadaka. Buraya kadar kaç soru bildin ve kaç puan topladın? Sadece Ramazan'a özgü kılınan namazın adı nedir? Teravih namazı. Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi tahmin et. Ramazan kolisi. Kelimeyi tahmin et. Namaz, içinizde namaz kılan var mı? Ramazan'ın en önemli günlerinden biridir. Bakalım doğru tahmin edecek misin? Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ni kimler bildi? Boşlukları doldur. Evet, doğru cevap ibadet olacaktı. Hangisini seçersin? Pide ya da ekmek? Hangisini seçtiğini merak ediyorum, yorumlara yazar mısın? Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi bul. Buraya kadar kaç soru bildin ve kaç puan topladın? Kelimeyi tahmin et. Sence bu kelime nedir?
İftar saatinin geldiğini haber vermek için yapılan bu işlemin adı sence nedir? Top atışı. Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi bul. Kelimeyi tahmin et. Orucun bitiş zamanına ne denir? İmsak, sahur ya da iftar. C şıkkı iftar doğru. Sence bu kelime nedir? Yardım. Kelimeyi tahmin et. Cennet doğru. Kimler cennete gitmek istiyor? Sence bu kelime nedir? Zemzem suyu. Boşlukları doldur ve doğru kelimeyi bul. Kandil doğru cevap, tebrikler. Sana ipucu vereyim. Müslümanların kutsal kitabı? Kur'an doğru cevap. Oyunun sonuna geldik. Toplamda kaç soru bildin yoruma yaz. Bakalım en çok soruyu kim bildi ve bu oyunun şampiyonu kim olacak yorumlarda görelim. Merakla bekliyorum. Kapatmadan önce hala abone olmadıysan, abone olmayı ve daha çok eğlenceli videolar gelsin istiyorsan like atmayı unutma. Sonraki oyunda görüşürüz. Hoşça kal.